Hello. Bir tane Türk var.
Hello.
Türk değilmiş. Adam da değilmiş kardeşim. Daha bunun tabancası tak tak yapmıyor.
Tabancası tak tak yapıyor amcası.
Aynen kanka, aynen. USB'si aynen. Headshot atacaksın şu an. Sana bilerek yaklaşıyorum şu an. Ecelin geliyor kardeşim.
Ecelin geliyor, bekle. Bekle celladın geliyor.
Ben sana demedim mi? Yanlış yapan öler diye.
Sana bilerek blokla yaklaşıyorum.
Sen nereden çıktın lan? Mal o mal.
Geri zekalı. Blokla yaklaşıyorsam bir sebebi vardır değil mi kardeşim?
Kim lan bu?
Ananı satayım. Sen nereden çıktın?
Anamın amında.
Do it or quit. Senin oğlunu sikeyim. Well played. Los Hermanos.
Hello, and welcome to the Los Pollos Hermanos family. My name is Gustavo, but you can call me Gus.
<laughs> One lower one mid.
Abicim beni bir bırak.
Çıkmayacağım buradan, SSG'si var.
Neyi izliyorsun lan? Neyi bekliyorsun lan?
Seni arıyoruz be çocuğu.
Plant, plant.
Senin kafan.
<laughs> Ne ara City'ye yürüdün lan sen?
Nereye böyle?
Diğeri de T-Spawn'dan geliyor. Dark'a mı atlayacaksın?
Nasıl yapıyor amına koyayım?
<laughs> Kulak oğlum bu kulak. Ha, boru mu sandın? Ben size bir tane smoke atayım.
Öyle bakma inanırım.
Kardeşim benim, kardeşim. Zıpla şimdi, kafayı çıkar. Fire atayım dedim.
Başaramadık abi.
Hadi ya, hadi ya, hadi ya, vuramıyorum derim. Kanka sen AK geçisi ya, adam körlüğü geçti ama. Maybe coming tunnel.
Kanka müneccim gibi adamım ya maşallah.
Hocam maşallah.
Elhamdülillah maşallah.
Atışı buluyorum adamları. Şimdi report deyip banlanacağız. <laughs> Maybe falan kurtarmayacak kardeşim. Gobi gobi fast. Ben de bunları göndereyim. Ölsünler. Ben de midden dolaşayım, bir şeyler yaparız. Kill lazım. Yoksa biliyorsunuz. Lower tunnel. Lower. Kankam amına çekil şuradan. En sevdiğim spot biliyor musun? Ben de sana atayım mı? Bak şuradasın şu an. Atamadım. Blue'da ama.
Bravo yellow come.
Go back yellow. What the fuck, sen ne yapıyorsun orada?
Ne oluyor kardeşim?
Ananı satayım, ne oluyor lan? Ne yaşıyoruz lan biz? Too long, too long, too long. Bro, long bro. Too long.
Anladım.
Nice. <laughs> 81 81.
Söylemek istediğin bir şey var mı?
Düzce'ye selam.
Aleykümselam lan.
Direkt koşsam ne yapabilirler ki? Adamlar bekliyor, biz bekliyoruz. Oyunu biraz hızlandırsak acaba şaşırırlar mı? Hadi izleyelim.
Oynat bakalım.
Aynen kanka, oraya kesinlikle bakmayacağız. Çok zeki bir adamsın sen. Ha, sen de şuradasın demek ki. Otur bakayım bombaya. <laughs> Baba biliyor bu sporu ya. Şu flashları da atmasanız. Are you waiting? Yellow.
Yellow flag. Yellow flag.
1 HP, 1 HP, long, long, 1 HP, 1 HP, 1 HP, only 1 HP. Artık sus artık ya. Ananı sik kanka, bu ne ya? Her yere 3 kişi gidiyorlar ama liseli kızlar gibi. İlla kaybetmeyiz. Kötü de oynasak sıkıntı yok yani. Şöyle yapsak aslında daha güzel olabilir. Ya kardeşim, çocuk oyununa çevirdiniz ya. Nerede bunun kankisi diyordum ben de.
Nerede çıktınız? Hoş geldiniz.
<laughs> Ama ben yarım bırakıyorum, adam tamam diyor. Böyle iş mi var? Olur olur. Nerede? Small class'ı kestin hocam.
Nereye gidiyorsunuz böyle aceleyle? Sonuçta kara toprağa varmayacak mısın?
Topuklarına sıkarım kardeşim. <laughs> Last long, last long, last long, last long.
Kardeşim, kardeşim biliyorum bu oyunu. Adamlar şimdi beni reportlayacak. Hile bu diyecekler. <laughs> Pushing. Yalnız mermiler nereye gidiyor?
Bir dur be.
Şunu da şöyle atacağım.
Nereden geldin beni buldun?
<laughs> Bir tane nazarlık el vermişiz adamlara. <laughs> Kanka 30 yapar mıyız ya? Pistolle 4 vurursam yaparız. Çekil. Senin ben.
Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım. Sana bir tokatacağım, o burnunu sıkacağım.
Buradan orayı ne diye tararsın ki amına koyayım? Sana 14 kill vereni siki. Tabi dolaylı olarak biz de 14 kill salmış oluyoruz ama.
Götümü siken yok mu?
Oğlum bu nasıl vuruş? Allah'ım delireceğim ya. Kanka neye çarptın? Amına kodumun flash'ı da önüme düştün ya. Neye çarptın? 3 kere sekti ya. Havaya mı çarptın? Neye çarptın ya? Nasıl bu hale geldik lan biz? 12'ye 1'den kanka <laughs> eko duruma düştük.
Eğer kim beni bu duruma düşürdüyse burnundan fitil fitil gelsin.
Deagle'da 2-3 vurmam lazım kardeşim. Deagle'da 2-3 vurmam lazım kardeşim. Şunu atsak rahatlarız aslında. <laughs> Oğlum bu harbi kulaklık takmıyor lan. 5 vuruş 70 ne amını sikeyim o.
Come on team.
Ekstra para gelsin mi güzel kardeşim? Akbaba gibi bekliyorum kardeşim, burada geleceksin.
Low, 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 low.
I have bomb.
What are you doing, bro?
I have bomb bro, shut the fuck up.
Ahmet bak düşme ha.